Bu sefer o kadar kolay olmayacak Kenan.
Doktorla konuştum. Çıkıyoruz. Buradaki işimiz bitti.
Süper. Gonca montumu alır mısın? Tamam, hallettim.
Gel canım gel yavaşça.
Dikkat et.
E tamam, ben çıkışımızı yaptım zaten. Hemen gidiyoruz. Oyalanmayacağız.
Bir an önce gidelim zaten eve.
Tamam tamam.
Yatıp dinlenmek istiyorum.
Attığı konum burası. Kesin içerideler. Bunun hesabını ağır ödeyeceksin Kenan. Nalan iyi misin?
Ne işin var lan senin adi herif?
Asıl senin ne işin var Nalan'la? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Adam mı kaçırmaya başladın? Nalan yürü gidiyoruz.
O hiçbir yere gitmiyor ama sen şimdi buradan defolup gidiyorsun.
Sen çok olmaya başladın. Nalan'sız hiçbir yere gitmiyorum.
Deli seni. Deli!
Kenan! Kenan!
Gebertirim lan seni!
Kenan! Durun ya dur ne olur dur. Ya durun lütfen durun.
Nalan beni seviyor, anladın mı? Beni! Sen artık aradan çekileceksin.
Kenan dur Kenan ne olur durun bırak. Kenan dur. Durun. Kenan bırak.
Git lan buradan! Defol!
Lütfen.
Git!
Nereye gittiğinizi biliyorum. Bulacağım sizi.
Birazdan evde oluruz.
O pisliğin arabası değil mi şu?
Kenan dikkat et.
İyi misin?
İyiyim.
Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Kenan ne oluyor?
İyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Çok korktum İlhami, öldürecektin bizi.
Kusura bakma Nalan, babanın durumu çok ciddi. Seni ararken arabayı fark etmedim bile.
Babam nasıl oldu?
Durumu iyi değil Nalan. Beraber kaçtığınızı öğrenince tabii.
Öğrenince mi? Nasıl öğrendi?
Bilmiyorum. Ama sizi birlikte görmesi hiç hoş olmaz. Ben seni eve götüreyim.
Biz gideriz.
Babanın durumu gerçekten çok ciddi. Sizi birlikte görmesi hiç iyi olmaz.
Kenan, kusura bakma ne olur. Ama İlhami ile gitsem daha iyi olacak. Babam şimdi bizi birlikte görmesin. Zaten durumu kötü.
Tamam. Git.
Doğru olanı yaptın Nalan.
Besime.
Azmi Bey, çok şükür. İyi misiniz?
İyiyim ben. Nalan'dan haber var mı?
Yok. Henüz yok ama merak etmeyin gelecekler. Bakın sen demiştin diyeceksiniz bana.
Bana bunu nasıl yaparlar? Nasıl kaçarlar benim sözümü çiğneyerek?
Azmi Bey ne olur düşünmeyin bunları siz şimdi. Sinirlenmemeniz lazım.
Ay vallahi abi ödümüzü kopardın. Şimdi daha iyisin değil mi?
Kızım geldiğinde daha iyi olacağım.
Bak görüyor musun şu Kenan ne işler açtı başımıza. Bir de şirketin yönetimine getirdi.
Engin şirkette değil mi Perihan Hanım?
Haberi yok tabii oğlumun olanlardan. Bilseydi hemen gelirdi.
Aman aman Perihan, gerek yok. En azından birileri şirkette olsun.
Abi ben senin telaşına düştüm, Engin'i aramayı unuttum. Arayayım hemen gelsin.
Efendim anne.
Oğlum sen neredesin? Burada ortalık birbirine girdi, sen kayıpsın.
Anne ne oldu? Düzgünce anlatır mısın şunu?
Amcan kriz geçirdi.
Ne? Kriz mi geçirdi? Nasıl oldu? Şimdi iyi mi?
Değil. Hemen eve gel.
Tamam.
Baba!
Kızım.
Babacığım iyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim. Sen geldin ya iyiyim artık. Nerelerdeydin? Telefonunu da yanına almamışsın.
Babacığım sen düşünme bunları. Ben iyiyim merak etme. Oh.
Geçmiş olsun Azmi Bey.
Sağ ol oğlum. Bana kızımı getirdin ya. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Siz iyi olun, bizim için yeter Azmi Bey. Kendinizi yormayın lütfen.
Bu yaptığını ömrüm boyunca unutmayacağım.
Nalan'cığım, sana yiyecek bir şeyler hazırlatmamı ister misin?
İstemiyorum, hiç iştahım yok.
Nalan, senin canın mı sıkkın?
Kenan'ı merak ediyorum. Bu saat oldu hala yok.
Nalan, bana doğruyu söyle. Gerçekten Kenan'la kaçmayı düşündünüz mü?
Evet ama sonra babam...
Babanın haberini alınca dayanamadınız, döndünüz değil mi? Ah, ah vicdanlı yavrularım benim.
Çok korktuk Vesime abla. Ama şimdi Kenan da yok ortalıkta. Tabii ben İlhami ile gidince Gelmez artık. Gelmeyecek. Benim hep bir kanadım kırık mı olacak böyle? Ha?
Ya deme böyle deme. Deme böyle Nalan ne olur.